Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu hidrofor nedir ve hesabı nasıl yapılır? Kullanım suyunda şebeke basıncının yetersiz kalması durumunda yetersiz basıncı hava ile dengelemeyi sağlayan pompalara hidrofor denilir. Kuyularda kullanılabilen, yani kendinden emişli, direkt şebekeye bağlanabilen ve su deposu ile beraber kullanılabilen türleri mevcuttur. Tüm mekanik sistemlerde olduğu gibi hidrofor hesabı da kritik hat üzerinde istenilen basınç ve gerekli olan debiye göre yapılmaktadır. Ancak hidrofor kullanılan sistemlerde kullanıcıların ihtiyacı sürekli değiştiği için sistem içerisindeki ihtiyaç olan basınç ve debi de değişmektedir. Bu nedenle pompaların sürekli devreye girmemesi için bu pompalar hava basınç ekipmanlarıyla beraber kullanılır. Hava basınç ekipman türüne göre otomatik hava sağlayan hidroforlar, kompresörlü hidroforlar ve genleşme tanklı ya da dengeleme tanklı hidroforlar olarak ayrılırlar. Hidroforların amacı belirli bir noktadaki suyu ihtiyaç olan mahalle ulaştırmaktır. Bu nedenle basınç kaybı en uzak noktadaki ekipmanda istenilen akma basıncına göre hesaplanırken debi hesabı için kesinlikle doğru denilebilecek bir yöntem olamaz. Ancak ihtiyacı iyi algılayarak doğru yorumlarla çözüm üretilebilir. Markaların kataloglarında edinmiş oldukları tecrübelere dayanarak hızlı seçim tabloları bulunmaktadır. Ancak her bina için kesinlikle yorumlanması gereklidir. üç banyolu bir daire ile tek banyolu bir dairenin ihtiyacı aynı olamaz. Vereceğim örnekte ıslak hacim türlerine veya daire sayısına göre yorum yapmak yerine aynı anda kullanılacak olan lavabo, duş, evye gibi ekipmanların bataryalarında gerekli olan su miktarlarına göre yorum yapacağız. Örnek olarak yirmi daireli, her dairede bir duş, bir evye, bir lavabo ve bir klozeti olduğunu düşünelim. Bunlar arasında aynı anda kullanılabilecek ekipmanlar duş bataryası ve mutfak evyesidir. Duş bataryası için yedi litre bölü dakika, evye bataryası için iki nokta sekiz litre bölü dakika, lavabo bataryası için bir nokta dört litre bölü dakika, klozet için ise sıfır nokta yedi litre bölü dakika kabul edebiliriz. Aynı anda kullanılacaklar için yedi çarpı yirmi artı iki nokta sekiz çarpı yirmi dersek toplam on bir nokta yetmiş altı metreküp bölü saat buluruz. Ancak yirmi dairede herkesin aynı anda su ihtiyacı olmadığı için eş kullanım faktörü kullanmamız gereklidir. yirmi beş daireye kadar yüzde altmış altı, kırk daireye kadar yüzde kırk beş, seksen daireye kadar yüzde kırk, iki yüz daireye kadar yüzde otuz beş eş kullanım faktörü kabul edebiliriz. Eş kullanım faktörlerinin ara değerlerini enterpolasyonla bulabilirsiniz. Bulmuş olduğumuz debi on bir nokta yetmiş altı metreküp bölü saat çarpı yüzde altmış altı dersek yedi nokta yedi metreküp saat olarak bulunur. Basınç kaybı hesabı yapılırken Kullanılan boru türü ve basınç sınıfı önem arz eder. Galvaniz boru ile plastik boru sürtünme kaybı aynı değildir. P N on altı basınç sınıfı boru ile P N yirmi basınç sınıfındaki borunun yapacağı basınç kaybı da aynı değildir. P N yirmi basınç sınıfı plastik borunun kullanıldığı yük birimi hesabına göre boru çaplarının seçildiği sistemde basınç kaybı hesabı yaparsak, basınç kaybı Fi yirmi beş boru için bir metrede sıfır nokta on yedi metre sütunu, Fi otuz iki boru için sıfır nokta on dört metre sütunu, Fi kırk boru için sıfır nokta on beş metre sütunu, Fi elli boru için maksimum sıfır nokta on iki metre sütunu kabul edebiliriz. Fittingslerden kaynaklı basınç kaybı, toplam borulardan kaynaklı basınç kaybının yüzde ellisi, bataryadaki akma basıncını on metre sütunu, su sayıcı basınç kaybını on metre sütunu kabul edebiliriz. Açık sistem olduğu için hidrofor ile en üst noktadaki ekipman arasındaki yükseklik farkını hesaba katmamız gerekir. otuz metre yükseklik olduğunu kabul edersek otuz metre sütunu basınç kaybı yapar. Toplam boru uzunluğunu da Fi yirmi beş için on beş metre, Fi otuz iki için yirmi beş metre, Fi kırk için yirmi beş metre ve Fi elli için yirmi beş metre olduğunu düşünelim. Toplam basınç kaybı sıfır nokta on yedi çarpı on beş, sıfır nokta on dört çarpı yirmi beş, sıfır nokta on beş çarpı yirmi beş, sıfır nokta on iki çarpı yirmi beşi toplayıp bir nokta beş ile çarparsak ve toplam akma basıncını ve sayaç kaybını eklersek toplam verinin üzerine yükseklik farkını da eklediğimiz zaman yetmiş metre sütununa ulaşırız. Seçilen pompa en az yedi nokta yedi metreküp saat debi ve yetmiş metre sütunu basma yüksekliği gücünde olması gereklidir. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hidrofor hesabı da dahil olmak üzere tüm domestik sistemler ve tüm mekanik sistemlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız Udemy Akademi üzerinden paylaşmış olduğum eğitimlerden yararlanabilirsiniz. Proje ve taahhüt işleriyle ilgili YouTube'dan yorumlardan ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.